Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Ders çalışmak neden bazen insanı bu kadar tüketir? Hani saatlerce masada oturursunuz da sonunda sanki hiçbir şey yapmamış gibi yorgun hissedersiniz. İşte bugün bu yorgunluğun arkasındaki o gizli düşmanları, yani enerji hırsızlarını ve onlarla nasıl başa çıkacağımızı birlikte masaya yatırıyoruz.
Ah, o hissi hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Çabalıyorsunuz, zamanınızı veriyorsunuz ama günün sonunda sanki birisi bütün enerjinizi hortumla çekmiş gibi hissediyorsunuz. Ama durun, bu yaygın hayal kırıklığının sebebi tamamen siz olmayabilirsiniz.
Evet, yanlış duymadınız. Asıl sorun biz farkında bile değilken konsantrasyonumuzu ve gücümüzü çalan o enerji hırsızları. Hadi gelin bu hırsızların kim olduğunu tek tek bulalım ve onları kendi oyunlarına nasıl yeneceğimizi öğrenelim.
Hadi o zaman bu işin derinine inelim. Unutmayın, bu kazanabileceğiniz bir savaş ve her şey bilime, yani beynimizin nasıl çalıştığını anlamaya dayanıyor. İşte karşımızda anahtar kavram irade gücü tükenmesi. Şöyle düşünün, irade gücünüz aynı bir kas gibi, kullandıkça yorulur. Gün içinde verdiğiniz her küçük karar, hayır dediğiniz her abur cubur, görmezden geldiğiniz her bildirim bu değerli kaynaktan bir parça alıp götürüyor. Yani bu kaynağı gerçekten akıllıca harcamamız gerekiyor.
İlk savaş alanımız en somut olanı, yani ders çalıştığımız fiziksel ortam. Eğer bu alanda kontrolü ele alırsak, inanın bana diğer savaşlar için elimiz çok daha güçlü olacak.
Ve ilk düşmanımız, gürültü. Cornell Üniversitesi'ndeki araştırmalar bu konuda çok net. Gürültü, odaklanmanın adeta baş düşmanı. Ama durun, ilginç bir detay var. Her gürültü eşit derecede kötü değil.
İşte işin ilginç kısmı da tam olarak burası. Odağımızı en çok dağıtan şey yüksek sesler değil, anlaşılabilir konuşmalar. Evet, kütüphanedeki o fısıldaşmalar ya da yan odadan gelen televizyon sesi. Beynimiz istemsizce o kelimeleri çözmeye çalışır ve bu sırada asıl yapması gereken işten, yani dersten uzaklaşır. Diğer yandaysa beyaz gürültü, yağmur sesi gibi şeyler var. Bunlar o rahatsız edici sesleri maskeleyerek aslında odaklanmamıza yardımcı bile olabilir.
Peki bu ses hırsızına karşı ne yapacağız? Elimizde 3 basit ama çok etkili silah var. Birincisi pasif engelleme, yani iyi bir kulaklıkla sesi tamamen dışarıda bırakmak. İkincisi ses maskeleme, rahatsız edici sesleri odaklanmaya yardımcı seslerle bastırmak ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, net sınırlar koymak. Kapınıza bir not asmak veya evdekilerle konuşmak için belli saatler belirlemek gibi.
Sıradaki düşmanımız ise genelde pek aklımıza gelmeyen ama enerjimizi resmen emen bir ikili, yanlış ışık ve kötü duruş. Bunlar fiziksel olarak bizi rahatsız eder ve bu rahatsızlık doğrudan zihinsel enerjimizi çalar.
Bilim bu konuda şunu söylüyor, ışık beynimize ne yapması gerektiğini söyleyen bir sinyal gibidir. Gündüzleri parlak, beyaz tonlarda bir ışık bizi uyanık ve zinde tutar, akşamları ise daha sarı, sıcak bir ışık beynimize artık dinlenme zamanı der. Ergonomi ise daha da bariz. Düşünsenize, sürekli sırtınız veya boynunuz ağrırken bir formülü nasıl aklınızda tutabilirsiniz ki? İmkansız, çünkü dikkatiniz sürekli o ağrıya kayar.
Peki bu alanı nasıl optimize edeceğiz? Aslında çözümler oldukça basit. Gündüzleri parlak ışık, geceleri sıcak ışık kullanın. Sırtınızı dik tutun, ekranınız göz hizanızda olsun. Hele bir de göz sağlığınız için müthiş basit bir kural var. 20-20-20 kuralı. Bakın ne kadar kolay.
Her 20 dakikada bir,
Sadece 20 saniye eğime.
Yaklaşık 6 metre uzağınızdaki bir şeye bakın. Hepsi bu. Bu küçücük mola gözlerinizi inanılmaz derecede rahatlatır ve o dijital yorgunluğu alır götürür.
Tamam, dış dünyayı hallettik diyelim ama şimdi asıl zorlu alana, yani kendi zihnimizin içine giriyoruz. İşte asıl savaş tam da burada başlıyor.
Ve ilk engelimizin adı görev değiştirme maliyeti. Kulağa biraz teknik geliyor ama aslında her gün yaşadığımız bir şey. Hani o tam odaklanmışken gelen bir mesaj, bir bildirim sesi var ya, işte her biri beyninize görünmez bir fatura kesiyor. Ve bu faturanın bedeli, inanamayacaksınız ama, tam 20 dakika. Evet, yanlış duymadınız. Araştırmalara göre ufacık bir dikkat dağınıklığından sonra beyninizin tekrar tam odaklanması 20 dakikayı bulabiliyor. Düşünsenize, bu resmen verimliliği öldürmek demek.
Ve sırada belki de en sinsi düşman var. Beyin sömürüsü etkisi. Bilim insanları şunu bulmuş. Akıllı telefonunuz kapalı olsa, hatta yüzüstü dönük olsa bile, sadece yanınızda durması, evet sadece varlığı bile, beyninizin bir kısmını onu düşünmemek için meşgul ediyor. Bu inanılmaz bir şey.
Peki bu iç savaşı nasıl kazanacağız? Elimizde yine çok güçlü 3 silah var. 1. Teknolojiyi yine teknolojiyle yenin. Dikkat dağıtıcı siteleri ve uygulamaları engelleyen programlar kullanın. 2. Telefonunuzun ekranını gri tonlamaya alın. Renkler gidince cazibesi de gidiyor, o dopamin etkisi azalıyor. 3. Pomodoro gibi tekniklerle zamanınızı yönetin. 25 dakika tam odaklanma, 5 dakika telefonsuz mola.
Şimdi biraz teoriden çıkıp bu hayır deme sanatının ustasından Warren Buffett'tan bir ders alalım. Bakalım onun stratejisini kendi hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz?
Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Buffett'ın sırrı doğru şeylere evet demekten çok geri kalan her şeye ama her şeye hayır diyebilmesinde saklı. Onun için bu gereksiz bir toplancı olabilir, bizim içinse o sadece 5 dakikalığına bakacağım dediğimiz sosyal medya akışı ya da birden aklımıza gelen alakasız bir arama.
İşte Buffett'tan alacağımız en büyük ders de bu. Odaklanmak, ne yapacağını seçmek kadar ne yapmayacağını da seçmektir. Bu bir eleme sanatı aslında. Yani olay sadece doğru kitaba evet demek değil, aynı zamanda telefona, o açık sekmelere, aklınızı çelen her şeye kararlılıkla hayır diyebilmek.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirdiğimizde elimize ne geçiyor? İşte size nihai gizli silah, pasif zafer. Yani savaşmadan kazanma sanatı. Kilit nokta tam olarak şu. Çevrenizi baştan öyle bir tasarlıyorsunuz ki dikkat dağıtıcılarla savaşmak için o değerli irade gücünüzü harcamak zorunda kalmıyorsunuz. Telefonu başka odaya koyduğunuzda onunla mücadele etmenize gerek kalmaz. Gürültüyü engellediğinizde onu duymamak için çabalamazsınız. Böylece o sınırlı enerjinizin tamamı ne için gerekiyorsa ona kalır, öğrenmeye. İşte bu savaşmadan kazanmaktır.